Nisa suresinin yüz ikinci ayetinde diyor ki, ey Muhammed, içlerinde olur da namazı onlar için tam kılarsın. Onlara imamlık yapacaksın, sen tam kılacaksın, onlar kısaltacak. Bir kısmı seninle namaza dursun, ikiye ayırıyor. Bir grup düşmanın karşısında cephede, ikinci grup da uygun bir yerde Muhammed Aleyhisselam'ın arkasında namaz kılıyorlar. Silahlarını kuşansınlar namazdayken. Secdeleri yaptıklarında derhal cepheye gidiyorlar. Oradan nöbeti devralıyorlar. Hemen namazı kılmamış olan öbür kesim gelsin. Onlar da seninle kılsınlar. Bunlar bir rekat kıldı, namazları tamam. Namazı kılmamış öbür kesim deyince bunlar kılmış sayılıyor. Onlar da geliyor. Muhammed Aleyhisselam tam kılıyor. Bunlar da birer rekat. Kafirlik eden kimseler isterler ki silahlarınızdan ve eşyanızdan uzak kalasınız da size ani bir baskın yapsınlar, onları alsınlar elinizden. Yağmurun verdiği bir sıkıntıdan veya hasta olmanızdan dolayı silahlarınızı bir yere koymanızın günahı olmaz. Yağmur yağıyor, aa, etraf berbat. Kılacaksın gene namazını. Hastasın, kılacaksın. Tedbiri elden bırakmayın düşmana karşı. Allah o kafirleri küçük düşürücü bir azap hazırlamıştır. Güvene kavuştuğunuzda ise namazı tam kılın. Çünkü namaz müminlere vakitle sınırlı olarak farz kılınmıştır. Vaktin dışına çıkarılamaz. Bakın burada en ağır şartlar var. Savaş var, yağmur var, hastalık var ama namazı terk etmek yok. Bütün bu ayetler üzerinde düşünürseniz namazın kazası diye bir şey yok. Şartlar ne olursa olsun mutlaka vaktinde kılmak zorundayız.